Bir ayda ortalama kaç kilo vermeliyiz? Bir ayda ortalama minimum 2 kilo, maksimum 4 kilo vermemiz gerekiyor. Bu neye bağlı? Haftada 500 gram ile 1 kilo arasında yağ kaybı sağladığımız zaman doğru yolda ilerlemiş oluyoruz. Bu da minimum aylık olarak minimum 2 kilo, maksimum 4 kilo oluyor. Çevrenizde veya piyasada görsel ve yazılı basında duymuş olabilirsiniz. İşte ayda 7 kilo verdim, 8 kilo verdim, 10 kilo verdim şeklinde bazı duyumlar duymuş olabilirsiniz. Bunlar doğru değil. Kendiniz de uygulamak isteyebilirsiniz ama bu şekilde olduğu zaman ne yazık ki vücudumuzdan kas ve su kaybı oluyor. Bizim istediğimiz yağ kaybı. Yağ kaybını sağlayabilmek için de vücudumuzun en fazla verebileceği haftalık olarak 500 gramla 1 kilo arasıdır. Bu yüzden piyasadaki ya da duyduğunuz görsel ve yazılı basındaki duyumlara çok fazla inanmayın. Çünkü kas ve su kaybı olduğu zaman siz o verdiğiniz kiloları fazlasıyla tekrar geri alırsınız. O yüzden aylık olarak vermemiz gereken ortalama az önce de söylediğim gibi 3 ile 3,5 ve 4 kilo maksimum olacak şekilde yağ kaybettiğimiz zaman doğru bir şekilde kilo vermiş oluruz ve bu verdiğimiz kilolar da bizim için kalıcı olmuş olur.